Amcacığım.
Efendim.
Amca ya, oradan bir tanecik yüz dolar verir misin ya?
yüz dolar.
Evet.
Ya git buradan.
Niye?
Kafayı mı yedin ya? Ne yüz doları?
Yemedim amca ya.
Hayır.
Versen ne olacak lütfen?
Veremem.
Lütfen.
Ya git buradan ya. Git buradan. Sen bittin İsmet.
Allah.
Sen görürsün şimdi.
Baba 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 amcam senin cüzdanından parayı çalmış.
Ne oldu? Parayı mı çalmış?
Evet.
Ben onu bitirdim. Gel buraya gel. Sen benden para alacaksın. Ha İsmet? Gel buraya gel. Aa! Abi.